Arkadaşlar, bu sefer rotamızı biraz değiştirdik. Nusaybin'e biraz uzak ama Midyat yolu üzerinde saklı bir lezzet durağı keşfettik. İzla Pizza.
Burası sadece bir restoran değil, hem ferah hem dolup taşan bir enerji var. Sohbetin, kalabalığın ve samimiyetin buluşma noktası.
Senin için
İşte lezzetin sırrı. Sadece malzemede değil, temizliğinde ve ustalıkta gizli. İşte böyle hazırlanıyor gerçek pizza.
Kubbeyi yerlere çalarım ya. Canım iste canım bile sana kurban ya.
Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya. İnce hamuru, bol malzemesi ve fırından yeni çıkmış sıcacık pizzalarıyla tek kelimeyle enfes.
Tüm meyve sebzeleri de doğal, organik. Gördüğünüz gibi hemen yanında bahçesi var. Bahçeden toplayıp içeride lezzetli bir şekilde yiyorlar arkadaşlar.
Söndüreyim ya. Çıra gibi uğrunda ben yanayım ya.
Buradan biraz bahseder misiniz?
Sana kurban ya.
Buradan Biz 3 sene oldu burayı açalı. Yani farklı şehirlerden farklı insanlar geliyor. Çok iyi gidiyor.
Şu manzaraya bir bakar mısınız? Şehir gürültüsünden uzak, dağların huzurunda yenen pizzanın tadı bir başka olur.
Rüzgar olup ince beline sarılayım ya.
Bazen de şanslı gününüzdeyseniz müzikle birleşen bu atmosfer lezzeti ikiye katlıyor.
Sürme olup gözlerine sürüleyim.